Volkan. Volkan içeride indirdi Arda'ya. Arda döndü. Deniz şutu var köşede. Pas yükseltti. Adam Baltacı üçlü son saniye olmadı Arda. Arda döndü. Adam faul çizgisinde bu kez. Efes'te. Adam pası Arda döndü. Kaya içeride, Kaya yaptı basketini. Kaya getirdi. Arda Öztürk içeride. Arda şutu. Arda basketi. 94-28. Arda Öztürk. Basket faul Arda. En iyi savunma yapan takım kazanır maçı. Arda Öztürk dönecek. Faul düdüğü var. Basket faul geldi. Arda Öztürk. Adam geldi. Yaptı reverse'ünü. Adam şutu kısa kaldı. Rebound'u Arda çekti. Arda coştu. Kaya indi. Kaya döndü. Volkan indirdi içeri. Arda. Sağ hook shot yap. Evet. Tekrar Volkan. Volkan indirdi pası Arda'ya. Arda Öztürk döndü dipte. Arda sağ hook shot. Arda Öztürk basketi. İsmail pas Arda'ya. Arda Öztürk. Arda Öztürk geldi. Arda Öztürk yaptı basketini. 59-37. Deniz geldi, indirdi. Arda bitirdi. Arda Öztürk Ömer'den önce kazandı. Volkan. Volki pası yüksek. Mehmet Rüzgar döndü. Olmadı. Arda Öztürk orada yaptı basketi. Volkan. Volkan geldi içeri. Volkan bıraktı. Arda Öztürk. Arda zorladı. Basket geçerli. Pars Metin geldi. Döndü pası. Arda Öztürk. Yaptı, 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 yaptı. Yine asist Pars'tan. Basket Arda'dan. Kerem. Mehmetcan. Mehmetcan gitti. Mehmetcan turnikesi olmadı. Arda Öztürk aldı reboundu. Burak Efe ile hücumda Arda karşısında. Burak Efe. Burak Efe geldi içeri. Arda Öztürk bloğu var. Top oyun dışında. Kaçırıldı. Pas oldu Emir Alp'e. Şimdi içeri zorladı turnike. Bir kez daha Arda Öztürk bloğu var savunmada. Burak Efe. Burak Efe indi içeriye. Blok geldi Arda Öztürk'ten. Geldi içeri. Turnike olmadı. Arda Öztürk aldı reboundu. Sinan, Kuzey 3 sayılık Kayra'dan olmadı. Arda Öztürk aldı. Pas terse Sinan. Sinan şutunu kullandı. Olmadı. Arda Öztürk aldı reboundu Arda döndü Volkan'a.
Kuzey'le Bahçeşehir hücum var. Savunma Arda, Volkan, Volki pas çapraza Pars Metin. Kendi kullandı. Olmadı. Arda, Burak, Arda. Pars Metin döndü geriye. Eren Doğu yükseltti. Volki üçlüğü var. Olmadı. Rebound mücadelesi Arda. Faul düdüğü var Yusuf Emir'e. Yerde şut olmadı. Savunma çekti reboundu Kaya bıraktı ama yine top hatası. Yatan ve topu kazanan Arda var. Arda Öztürk bıraktı Kaya. İçeride Yusuf Efe. Burak. Burak şutu Bahçeşehir'de olmadı. Arda aldı reboundunu. Arda Öztürk indirdi Volkan. Kuzey. Kuzey geldi penetreye. Olmadı. Pars. Pas yüksek. Araya giren Arda. Tekrar Pars'a. Pars dipte şut. Olmadı. Arda aldı reboundu. Arda Öztürk, Ali. Özür diliyorum Kıvanç. Geldi hücum alanına. Arda Öztürk girdi araya. Bıraktı Kaya. Kaya sarı indirdi. Adam turnikesi. Topu engelleyemedi. Timur turnikesi var. Olmadı. Salem aldı reboundu. Arda bozdu rakibini. Arda Öztürk aldı reboundu. Döndü pası. 3 sayılık Barış'tan son saniye olmadı. Arda çekti reboundu. Arda Öztürk. Mehmet Akif bıraktı. Pas tersi Emir'e. Emir kaçırdı. Arda Öztürk söktü reboundu. Mehmet Akif pas dibe. Emir şutu olmadı. Arda Öztürk aldı reboundu. Oğuz pası var. Batu şutu. Tofaş'ta olmadı Arda. Çekti reboundu, bıraktı Volki'ye.